Babaganuş yapmak için bakın biberlerimizi, patlıcanlarımızı közledik. Şöyle de temizledik ve temizlemeye de devam ediyoruz. Bakın böyle pişmiş olduğu için gayet de güzel temizleniyor.
Bak yapmış.
Böyle temizlemeye devam edeceğiz. Temizlediğimizde bir daha göstereceğim.
Diyoruz işte. Hepsi toplanmış içeride yemek yiyor diyor.
Gizli gizli diyor.
He, gizli gizli.
Buyurun ben sen diyor.
Hah.
Şimdi doğru.
Domatesimiz de pişti.
Ya bırak onu, ben pişiririm. Siz yemeğinizi yiyin.
Ne doğrayacak içeride içine?
Tamam, yemeğinizi yiyin ondan sonra.
He, yemeği ye, konuyu sonra da yaparız Leyla adını.
Hmm.
He, bunun acelesi yok ki.
Tamam.
He, bunu şimdi soyduk, hazırladık.
O şimdi yaparız.
Yemeğimizi yiyek, Allah'ımızı şükredek.
Hadi yiyin bak.
Geldiler ki.
Geliyorum.
Şöyle bir sos hazırladık. İçinde nane var, yağ var, nar ekşisi var, tuz var.
Nar ekşisi.
Birazcık da pul biber atacağız.
Sarımsak var.
Sarımsak var. Böylece baba ganuşun terbiyesi hazırlanmış oldu. Bakın şöyle biraz da biber atıyorum. Bu kadar. Tamam.
Daha ne olsun?
Şimdi soymuş olduğumuz,
Hı hı, sos.
evet, sosumuz hazır. Şimdi de soymuş olduğumuz patlıcanlarımızı, biberlerimizi güzel güzel doğrayarak baba ganuşumuzu hazırlayacağız.
Bunlardan da mı pişirelim dayı?
Onlar pişirelim mi diye onu soracağım.
Hmm.
Oradan acı biber pişirsen iyi olur ha içine bir tane.
Hı?
Acı yeşil biber. Güzel olur.
Oraya birkaç tane pişirdim ama.
O,
Kuşbaşı şeklinde doğruyoruz.
o şey.
Küçük değil, kuşbaşı büyüklüğünde.
Kapta. O, o acı. Samandağ biber var orada.
İyi şey olur ha, acı olur. Patlıcan çok güzelmiş ha. Nerenin patlıcanı
Hmm.
He, evet.
bu?
Adana'dan.
Bir şey, bizim aldığımız şey patlıcan da böyleydi.
Çekirdek ya.
Dolmalık patlıcan. Gene bunda azıcık çekirdek var. Onda hiç yoktu.
Hiç oldu güzeldi. Çok güzeldi.
Nere patlıcanıydı bilmiyorum ama gerçekten güzeldi patlıcan.
Maraş'ın köylerinden gelmiş o.
Dayı bana deseydin ben mangalı yanaştırırdım sana ha.
Pişmiş pişmiş. Koy koy pişmiş. Çekirdeğiyle güzeliydi.
Yengem nasıl istiyorsa öyle yapsın.
Sert sert oldu biraz da şeyde.
Ben vitamini çekirdeğinde diye hiç çıkartmıyorum.
Güzel o çekirdeksiz. Taş sert sert taş sert olur. İşine takılır.
Ha.
Şimdi keyifle yiyeceğim.
Ben şunu bitireyim. Neme lazım. Ben bunu çok seviyorum.
Et yesen daha iyi değil miydi hatun?
Bu etten daha güzel.
Soğanları temizlesene abi. Soğan da doğrayacak içine ya.
Domatesi doğrayacak mısın yenge?
He.
Hı hı.
Da doğrayacak.
Gidelim mi aşağı verin.
Domateslerimizin kabuğunu soyuyorum.
Çok sıcak olduğu için
Evet. Gerçekten ateşte pişmiş gibi sıcak.
zaten ateşte pişti.
Ve şöyle koyuyorum. Baba ganuşlarımızın en büyük lezzetlerinden biri.
Ben çok seviyorum bu salatayı.
Peki akşama bize yeter bu zaten.
Ne?
Yeter ya. Aha et de var.
Et olmasa gene yeter kızım.
Yeter yeter. Et olması gene yeter bize bu.
Daha istersen pişirebilirim.
Leyla, onları kesinlikle soymam ona göre.
Neleri?
<laughs> Biberlerini.
Niye?
Ne lan benim elimin acısından <laughs> çektiğim. Yazık değil mi bana?
Biber size ait canım. Bize ait değil, bana ait değil.
Allah Allah.
Bunlar Maraş'ta da biber ellem ellemedim bunlara bıraktım. Yandı bunlar.
Bak anacığım bak, kıyamam sana.
Yandı bunlar.
Sen kıyama bana, kıydılar.
Sana göz bebeğim gibi bakıyordum.
Ablamla ikisi temizledi bunları.
Ablam temizlemedi. Kız ablam şey etti.
Yok o da temizledi.
Patlattı.
Ortasını şeyini sapını çıkardı ablam.
E çıkarttı işte zaten.
Aman ne kadar pişti.
Ee, şunların güzelliğine bak. Malzemeler geliyor hala. Babaganuş malzemeleri yavaş yavaş geliyor.
Dün burada beni belediyeciler çok ze- zehirledi.
Bizi de zehirlediler Dilekçi.
Bir böyle geçtiler, bir böyle geçtiler. Öksüre öksüre bir hoş oldum. Ölecekmişim gibi geldi ya. Bu kadar da olur mu arkadaşım?
Abav. Dilekçi.
Çok yandın mı? Ay dikkat et yenge.
Çok sıcakmış.
Hey şeyler sıcaktı.
Azıcık beklesene.
Heh.
Acelem ne çıktı?
Çok soğan Dilek. Yaktı bizi.
Yakar, dikkat etmek lazım yenge.
Ay. Bizi yaktı.
Soğanlar çok güzel pişmiş.
Köy soğan.
Kendiliğinden soyuluyor. Üstelik de soğanımız organik.
Ya bu arı gitsin ya.
Ee, arı da hakkını alacak.
İki sene önce arı faciasını nasıl yaşadığımı bir Allah biliyor bir ben.
Sanki yılan sokmuş gibi diyor ki ne Çiğdem.
Hı.
Şey diyor Leyla abla diyor. Arı soktu parmağımı diyor. Parmağını sarmış üst üste eldivenleri giymiş.
Allah. Hı.
Kız dedim seni gören de yılan soktu zannedecek dedim.
Hepsi arı zahar.
Arı beni soksa anca sivrisinek kadar zarar veriyor.
Arı soktuğu insana iyi geliyormuş
Bana zarar
On numara şunu kesin misin?
baba.
bana zarar vermiyor arılar. Yok.
Onu bilmem de bal arının sokması şeyliymiş insana.
Bal arısı bana hiçbir şey yapmıyor da bir kere tayt giydim. Şu denizci taytı var ya dayı.
Hı. Hı.
Denizci taytı çok kalın oluyor. Hmm. Dağdayız, yüzeceğiz. Ben bu turağa oturdum sandım. Bacağım şu alt kısmı şura.
Hmm.
Bu turak geldi sandım o koca koca dikenlerden.
Evet.
Ne arısı?
Attırıyorum attırıyorum yok. Kaşıyorum yok. Tutuyorum yok. Sonra nasıl olduysa şöyle bir aldım da avucuma bir baktım ki şunun daha büyüğü, bu daha küçücük.
Arı.
Hmm.
Ay bu ne arısı? Eşek arısı bu.
Eşek arısı.
Eşek arısı. Ay git be.
Ondan sonra bir titreme geldi.
Zehir, zehirine vermiş.
Ölüyorum. Yanımda şey vardı, alerjenim ya, alerji haplarım vardı. Üç tane birden yuttum. Orada soğuk su vardı dağın e, şeyde çok soğuktu. Aman Allah'ım, içine durdum bir saat dinlendim.
Bu sokmuyor herhalde ya.
Daha sonra eve
Sokmaz mı? Ha?
Ne sokmuyor?
geldim dayı bir Eve geldiydim. Bir baktım ki bacağıma şu avucumun ortası kadar simsiyah da etim. Simsiyah. yirmi günde açıldı. Normal rengine döndü. Adam beni haşat etti ya.
Dilek şunu yen mi?
He yerim. Gavura vurur gibi vurmuş arı bana.
Adamın üstüne <laughs> oturursan adam sana nasibini aldırır. Şimdi arı mı suçlu? Üstüne oturan mı? Bir de bu arının açısından bak.
Burada güzel bir çay içilir.
Aşağı bir çek çayımız kere.
Hı, içelim.
Hı, soğumuş.
Ulan Leyla.
Doğrayacağım onları.
Çok doğrama, bir tane doğra Leyla.
Bir tane doğruyor.
Bak acı olursa ben yiyemem. Bana yazık olur.
Yap, doğramayayım o zaman.
Vallahi ben yiyeceğim yenge.
Doğramayayım.
Ölüyor da olsam yiyeceğim.
Hayır bir tanesini, hayır bir tanesini doğra.
Zaten bağırsaklarım yok olmuş.
Ama direkt senin yememen gerekiyor acı. Senin bağırsakların zaten kötü.
Vallahi yiyeceğim. Vallahi ne yapam?
Ya şimdi doğramayayım.
Dışarıda yemek yedik, dizanteri olduk.
Doğramayayım o zaman.
Amipli dizanteri olduk.
Hayır bir taneye doğrayacağım. Bunu doğra.
Dışarıda bir kebap sevdasına hayatımız kaydı. Bu da en kral acı.
Bu Samandağ biberi. Ama en güzel biber bu biber. Ben bu biberi seviyorum.
Ya sev de çok acı, aşırı acı.
Vallahi bilmiyorum, ben biberi çok seviyorum. Limon da ver bana.
Yiyeceğimiz zaman.
Yok.
Yok, gerek yok mu sen? Zaten şey pişmiş, ölmüş bunlar. Bir karıştırak bakalım Dilekçiğim.
Şimdi şuraları bir toplayalım.
Anam bunları da soysana.
Soyacağım da şu tepsiyi temizleyeyim.
Hiç olmazsa pisliği bitsin.
Şunun bir çekimini yapak, bitirek de öyle kardeş.
Anne.
Hı. Hı.
Dilekçiğim mükemmel oldu salatamız.
Vallahi mükemmel oldu. Şimdi ben bir lokma yemeden kalkmam bu sofradan.
Dur şimdi şunu şey edek, şuna da bir dakika bekle.
Güzel oldu salatamız.
Hı hı.
Harika bir baba ganuşumuz oldu. Eline sağlık. Yapacak olanlara kolay gelsin, yiyecek olanlara afiyet olsun.
Ha güzel oldu gerçekten.
Evet.
Bizi izlemeyi, abone olmayı ve güzel fikirlerinizi söylemeyi unutmayın lütfen. Hoşça kalın, dostça kalın, Allah'a emanet olun. Ve şöyle ekmeğinizi de banıp banıp yiyin lütfen. Afiyet olsun. Bir de alabilsem ha. Hmm.
Acısı da güzel olmuş abla.
Her şey yine güzel olmuş. Mükemmel görünüyor. Ben yiyeceğim şimdi.